Kuma dizisinin 25. bölümünde duygusal gerilim en yüksek noktaya ulaşıyor ve karakterler arasındaki dinamikler iyice sınanıyor. Bölümün temposu oldukça sıkı, neredeyse her sahne bir anlam taşıyor ve bu da dizinin tonunda belirgin bir değişimi işaret ediyor. Başlangıçta yavaş ilerleyen, gerilimi sessizce inşa eden bir dramayken, artık biriken duygusal kaos tamamen açığa çıkıyor. Karakterler geri dönüşü olmayan kararlar alıyor ve sadakatler sorgulanmaya başlıyor. Yönetmenlik tarzı bu gerilimi destekliyor, yakın plan çekimler daha uzun sürüyor, sessizlikler daha anlamlı hale geliyor ve arka plan müzikleri artık daha belirgin, hatta tehditkar bir hal alıyor. Bu bölümde öne çıkan anlardan biri yüzleşme sahnesi. Bu sadece karakterlerin çatışması değil, aynı zamanda birbirlerine karşı besledikleri bastırılmış öfkenin ve farklı bakış açılarının çarpışması. Senaryo abartıya kaçmıyor, bunun yerine gerçekçiliğe ve ham duygulara dayanıyor. Kuma'nın karakter gelişiminde de belirgin bir ilerleme var, gösterişli değil ama etkileyici. Sessiz bir dönüşüm başladığını hissedebiliyorsunuz ve bu, dizinin finaline doğru büyük bir kırılma anının habercisi olabilir. Bu bölümü öne çıkaran şey, ölçülü anlatımı. Karakterlerin motivasyonları ya da çatışmalar dramatize edilmeden aktarılıyor, dizi izleyiciye bu rahatsız edici atmosferde kalma güvenini veriyor. Bu yaklaşım da karşılığını veriyor, küçük bir jest ya da tek bir diyalog satırı bile çok daha etkileyici hale geliyor.